Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bebeklerimi tanıtacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce bu bebeğimden başlayacağım. Bu benim daha yeni diyebiliriz bu bebeğime. Kaç hafta oldu? 5 hafta falan olmuştur. Babam bunu A101'den aldı. Çok güzel, çok kaliteli bir bebek. Gördüğünüz gibi. Yani ben bu bebeğimi çok seviyorum. Böyle tokası ve bu büyük de aslında, buna büyük oluyordu. Sonra annem ben okuldayken şey yapmış buna. Arkasına dikmiş şunu. Saçları çok güzel. Ben yeni aldığımdan beri saçlarını bozmadım. Sonra şöyle şurada pembe, pes pembe bir toka var. Elbisesinin şurası yırtıldı. Sonra kalpli kalpli şöyle. Sonra elleri çok sağlam. Evet, gözleri masmavi. Kaşları çok güzel. Burnu, her şeyi süper numara, yanakları, her şeyini beğendim. 100 veriyorum buna. Yani sonsuz sayı verebilirim bunun yani şeyine, süperliğine. Çok güzel bir bebek. Arkadaşlar ben buna 2000 sonsuz sayı veriyorum bu bebeğime yani. Bu bebeğime. Çünkü bu ne zamandırdan beri duruyor. Ne zamandırdan beri duruyor söyleyeyim mi ben size? Bu benim Elif ablamın daha küçüklüğüne göre. Elif ablam 19-20 yaşında yani. Evet, 19-20 yaşında yani. Yani çok zamandırdan beri duruyor. Şimdi bunu takısı çok güzel. Bunu İlayda arkadaşım aldı. Benim sınıf arkadaşım. Ayakları çok kaliteli. Biz bundan çizdik ayaklarını falan. Bez bağladım gördüğünüz gibi. Sonra şöyle çok güzel, çok beğendiğim bir tişört giydirdim, kısa kollu. Ve altına bir şey giydirmedim. Bez var zaten, gözüküyor. Arkadaşlar ben en çok bu tişört, şura resmini ve şurasını ve beyazlarını seviyorum ve şuralarını. Yani bütün şeylerini seviyorum. Takısı çok güzel, gözleri her yer çok güzel. Buna da bir puan veriyorum. Hadi arkadaşlar, ben bebeklerimi tanıttım. Şimdi siz de bu videoları izleyin ve bebeklerinizi tanıtın siz de. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.